<laughs> Selam YouTube. Detone oldum lan. Lan dur, dövüşe gideceğiz. Ha. Çevikliğimizi 12 yaptık. Dayanıklılığımız 8. Hemen dövüşe gidiyoruz. Şu abimizi bir dövelim. Döverken şunu çıkartıp şunu koyalım. Daha sonra onu yerleştireceğiz. Enerjimiz başta var ya, ikinci roundda ya da üçüncü roundda yerleştiririz onu. İkinci roundda yerleştiririz onu. Enerji kazanmaya yarıyor. Bu olur da bloklarsak kaçarsak falan diye. Koy kardeşim bunu geriye. Çünkü enerjin bitip yere düştüğünde daha çok damage yiyorsun. Bizim Usman şu keli döveceğim mi artık Usman? Döveceğim gibi ha. Hadi lan Usman. Kel de iyi yerleştiriyor. Usman! Vursan oğlum. Ha. 2-3 tane daha vur lütfen. Bitti bitti. Alırız ya. Rahatça alırız. Çok rahat. Temiz. En easy'sinden bizde. Kazandık. Geç. Şimdi abi. Aha yetenek. Koy abicim teknisyen özelliğimizi de. Şuna geçeceğim sonra. Şuradan geçiliyormuş ona. Nefes kesiciden ona geçeceğim. Şimdi bak. Gündüz oldu olacak. Yürümem. Otobüste giderim. İçeriye girer. Birazcık 10 can veriyor. 10 can veriyor. O yemeğimi yerim. Sırf can versin diye yiyorum bunları. Sağlığımı doldursun diye yiyorum. Doldu. Hemen buradan şuna kaydol. Kimle kavga edeceğiz? İntikamımızı alma vakti gelmiş. Salvador Punchez. Kardeşim bendesin sen, rahat ol. Bak benim bu özelliğim niye gözükmüyor? Usman bak gözükmüyor. Bunda gözüküyor. Bende gözükmüyor. Niye? Kafayı yiyeceğim ha. Onu özel bir yerden mi koymam gerekiyor acaba? Neyse. Dövüş. Rey Mysterio. Bak burada yok. Bunu koy zaten. Buralarda değil o. Bak şundaki özellikler var ya. O özellik anlamadım. Onu nasıl koyacağımızı bilemedim. Bu Rey Mysterio ve Pembeli abimizi daha önce dövdük. Usman aynı şeyi tekrarlamanı bekliyorum senden. Yine ikisini de döv lütfen.
Biz yumruk mu açmıştık orada? Tekmeyle ilgili bir şey mi açtık? Ne açtık? Biraz önce. Biraz önce bir yetenek açtık ama hangisini açtığımızı unuttum. Aceleyle yapınca bakarım tekrar birazdan. Usman vursan oğlum. Üf ne güzel vurduk ha. Gel Pinky, Pinky Ponky gel. Of. Dur lan dur Pinky sen vurma. Tamam sen bir kere vur ben 3 kere vurayım. Anca eşit oluyor herife bak ya balyoz gibi yumruğu var lan. Ama yoruldun. Yoruldun koçum. Yorulursan böyle futbol topu tekmeler gibi tekmelerim seni. Bam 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 bum çat. Vur bir tane daha Pinky'ye. İşte bu. Aslan be. Temiz. Şimdi şuna gidiyoruz abi. Niye yürüyerek gittiysem ona? Gün bitti çünkü yürüdüğüm için. Sanki param yokmuşçasına yürüdüm. Apo. 40 kalması lazım geriye. Çünkü manitaya para veriyoruz. <laughs> Artık çözdük işi. Al koçum. Al. Al sana 40 dolar. Sen bana buff'ımı ver. Hemen. Hemen. Hemen canım. Hemen hemen hemen. Hadi daha fazla işim yok sende. Sal beni. Olmadı mı lan? Lan 40 dolarımı geri ver o zaman. 40 dolar boşa gitti gençler. Şerefsiz. Ver lan 40 dolarımı geri. Ben mutlu değilim kardeşim seninle. Hadi hadi. Hadi ne boş yaptın hadi. 40 dolarımı da çaldın hırsız. Hırsız. Gel şuraya. Patlat enerji drinkleri. Hemen şunu 12 yapıyoruz. Hemen hızlıdan bunu 12 yapıp Ninja Kaplumbağa'yı, Ninja Timsah'ı dövmeye gidiyorum.
Yaptın mı 12? Yaptık. Neredesin lan pizzacı? Ama bana tekrar etrafa pizza dağıt dersen senin kafanı gözüne tüküreyim. Tamam, ben daha gitmem ona. Benim kaslarım eriyor burada. Adam bana diyor ki pizza dağıt. Yok ya. Yok ya. Çalış aslanım benim. Çalış Usman'ım. Sen daha kimi döveceksin? İntikam vakti ha. Salvador Punches'i döveceksin. Döversin be kardeşim. Vakit intikam vakti Osman. Usman çalış Usman. Çok eriyor ya. Kaslar çok eriyor. Yeteneklere bakacaktık. Ben biraz önce ne açtım abi? Bak bunu açtım. Nasıl kullanacağım bunları ben? Nasıl koyacağım? Mesela şu da açık. Kusursuz tekme de açık. Millette yetenek olarak gözüküyor bunlar. Ama bende gözükmüyor. Yani sanırım. Koş Usman. Yorulana kadar koş. Enerjim bitince uyuruz biraz. Yapacak bir şey yok. Ne güzel gidecektim Ninja Kaplumbağa'ya. Her şeyi de ayarlamıştım. Ah ah şerefsiz pizzacı. Yürü yaptım ya, alışmışım ya, yürüyorum. Yine yürüye bastım. Yürüye basınca gün doldu, devran bitti. Geyik bizi döver şu an. Şunu en azından bir 9 yapayım, geyiğe öyle gideyim ya. Geyik bizi döver diye düşünüyorum. Düşüncem o şekilde. Acıktın mı Osman? Yeter bu kadar enerji zaten, gel. Gel koçum, gel. Çat, çut, çit. Hepsinden birer tane at. Devam koşmaya Osman. Ulan tam 9 oluyordu be. Tam 9 oluyordu be. Çok yaklaşmıştım. Hemen mavi 12 yapıyoruz. Bugün şunu 12, şunu 9 yapıp öyle gideceğiz. Dövüşe. Yoksa dövüşe gitmiyoruz. Bu 12, bu 9 olacak abi. 12 oldu. Şimdi şu ortak alanda da biraz çalış ondan.
Çalış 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 çalış. Don Breeze bizi yanına alacak. Onun için uğraşıyoruz. Gel şuraya 9 yap. Koş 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 koş, şunu 9 yap. Aslansın be Usman. Usman da böyle kas yaptıkça yapası geliyor ha. Gel biraz kol çalışalım be. Ha? Gel biraz güç çalışalım. Dur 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 dur. Hah, dövüş. Salvador Punchez. Bak şu özellikler var ya. Bende de şu ikisi var ama nerede olduğunu göremiyorum. İpucu isabet oranı. Vuruştan isabet oranını gösterir. Güç ve dayanıklılığından çok çevikliğe bağlıdır. Sana çevikliğimiz fazla. O daha isabetli vuruyormuş lan bizden. Enerji yenilememiz de fazla. Zırhımız daha fazla. Da. Da. Da da da. Aha aha aha. Bunlar nerede? Bunlar var. Neyse dövüş. Usman intikam vakti dedik. Heriften 50'lik dayak yedim başlar başlamaz ha. Usman. Oğlum Salvador Punchez'den alman gereken bir intikam var. Herifin 218 canla başladık. Yarıya indirdi bizi. Biz onu yarıya indiremedik. Usman vur iki tane. Güzel. Güzel. Lan oğlum 23 yedin. Tekte 23 yedin. Tek, aha güzel. Bayılttık. Tekmelerinden falan kaç oğlum adamın arada. Bir daha bayıltırsak bizde. Bizde bu iş. 20'ye 92.
İntikamımızı aldık.
Şampiyon olduk ulan. Gel şuraya. Kaplanın yolu. Şimdi şuradan uçan tekmeye gidecektim ben. Nefes kesici. Yap abi nefes kesici. Allah, bunu kullanmayacağız. Sonra yıldırma, sonra uçan tekme. Şimdi bir dövüş daha var ama canımız az. Hemen eve otobüsle gidiyor. Eve gidecektim ulan.
Tebrikler şampiyon. Bunun için uzun zamandır bekliyordum ama maalesef ne bahsediyorsun? Ne diyorsun oğlum? Miko. Bir madalyon var. Büyülü bir madalyon. Açıklamama izin ver. Allah Allah. Madalyonu babamın ölümünden sonra ben aldım. Böyle bir güce sahip olmak için daha çok küçüktüm. O madalyon doğru ellerde muhteşem şeyler yapabilir. Kimse bu madalyonun nereden geldiğini bilmiyor. Ama kim takarsa taksın içindeki sınırsız gücün uyanmasına yardımcı oluyor. Eski zamanlardan beri insanlar onu korumak için yemin içtiler. Yıllar geçti, madalyonu koruyan insanlar değişti. En son bunun babasına az kaldı. 20 yıldan uzun bir süre önce baban ve 3 arkadaşı madalyonu korumak için ant içmişlerdi. Ben onlardan biriydim. Eyvallah. Kendimize PunchClub demeye karar vermiştik. Gizli şirketim için kırmızı şişe kapağını seçtik. Çok güçlü bir parça madalyonu Silver'a verme hatasına düştüm ve onu geri almak senin hakkın. Sorun şu ki bir sonraki öğrencim eleme maçını kazanıp profesyonel oyuncu kartını alana kadar Silver madalyonu geri vermek istemiyor. O zaman gidip yapmalıyım bunu. Hemen işe koyuluyorum. Profesyonel kart almam gerekiyor şimdi de. Bir saniye. Yemin ediyorum hepsini yapacağım. Bir saniye. Bir dur. Azıcık canımız artsın. Usman rakibim Money. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Şu dövüşe de gidelim. Kurtis ve siyahlı adam. Döveriz bence. Oha. Ne seri tekme atıyor lan. Usman hadi Usman. Usman alır bunu. Hadi Usman adamsın Usman. Abi bağlıyorum 4x'e. Artık Usman'a daha fazla tezahürat edemeyeceğim. Boğazım acıdı. Yoruldum. Saat 11 oldu. Ben daha Usman Usman diye bağırdıkça komşular gelecek Usman kim lan diye. O yüzden biraz daha böyle sakin sakin. Hatta biraz daha mikrofonumu kendime yakınlaştırarak dövüş. Biraz daha hızlı geçerek profesyonel olmamı istiyor. Şunu bir döv be. Döv ulan. Silver şerefsizinden madalyonumuzu, babamızın madalyonunu geri almalıyız. Tabi o zamana kadar yine hayvan gibi kas çalışmaya devam edeceğiz. Osman çak iki tane daha bak. Düştü enerjisi zaten. Vur iki tane daha. Vur tokatla paket yap gönder bunu. Yap paket yap gönder bunu.
Tamam oldu paket. Paket bitti. Kırmızı şortlu halleder. Güzel. Deli gibi de para aldık. Apo. Para çok. Eyvallah Apo'cum. Daha alamıyoruz hiçbir şey. O zaman paramız yok çünkü. Kendi evimize tekrar otobüsten giderik. Gün biterken biraz koşarız be. Ha? O zaman sevgili YouTube, bu videoyu burada bitiririm. Çeyrek final dövüşlerinde tekrar başlarız. Görüşürüz sonraki videoda.